Bugün Minecraft ama bugün Minecraft ama şey yap bugün hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ı bitiriyoruz. Bir sürü domuz. Ama domuz değil. Bir sürü bal kabağı. Güzel. Oo! Hemen yanında köy varmış. Gidelim. Zombiler daha çok kapıda olur. Ve biz de zombi köyündeyiz. Son iki, üç, dört. Garip.
Aman kız açsana.
Gördüğünüz gibi şimdi gidiyorum. Çıkamadık gitti ya. Aa, sandık. İçindeki şeyleri birisi almış. Evet. Bir madenci daha. Burada toplanmış tam madenci var ve zombi köyü burası. O yüzden kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman iyi seyirler. üç, dört. Ama ilk önce gitmeden bir lav alayım. Ver şu lavı. Yap şuraya. Al suyu. Koy şu tarafa. Kesinlikle akşama sürebilir. Son iki, üç, dört. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Son iki, üç, dört. O zaman burayı ne yapsak? Şu kısmı. Hmm, o zaman ne yapsak? Ne yapsak? Biz de buraya yaparız. Minecraft oynayanlar bunu bilir. Klasik Minecraft şey. İşte. Bir Nether'a gidemedik. Açtığımız da çok. Havuç yiyek biz de. Havuç. Havuç havuç havuç. Şimdi biz bu taraftan ta Nether'a, Nether'dan da World'a. World'una kimse bakmaz daha çok.